Biz, biz e, gerçekçi olalım. Ham bizimkiler biraz biz mesela ben geçen yıllarda Özbekistan'a gitmiştim. Özbekistan'ın bütün doğalgaz e, boruları şeyden gidiyor. Yolun üstünden gidiyor. Yolun kenarında yüzeyden gidiyor. Yani tuhaf, demek ki bir, orada bir şey yapmıyorlar.
Bizim orada
Böyle es, bizim burada olsa vana atarlar.
Pat pat.
Ondan sonra
Gazi'mize gittim. Ee, ameliyat oldu. Ziyarete gittik. Çok selamları var.
Ahmet Hanım.
Aynen. Ee, annesi dedi ne olur dedi e, bir dile getir.
İmar, imar dışında olanlara e, kesinlikle yapamaz.
Söyledik aslında.
Onun tek çözümü imarın belediyenin içine almak.
Evet.
Belediye içine olursa mutlaka yapmak mecburiyetinde.
İmar alalım diye bir çalışma yapalım da çok sıkıntı. İmar almak da çok sıkıntı.
Başkanım.
Meseleyi çözmüyor, daha fazlalaştırıyor.
Köyü mü?
Yani olduğu yer Sayın Vekilim.
Başkanım bu konuda bu konu nasıl olacaksa e, siz beni yönlendirin, ben yapın.
Bu konu bu konunun net çözümü Afyonkarahisar Büyükşehir olursa zaten iş kökten çözülecek.
İnşallah.
<laughs> Doğru değil mi Sayın Vekilim?
Değil mi? Onlar gibiler tabii.
Problem yok.
Aynı durum ha. Şimdi diyor ben o zaman çok ısrar ettim. Ya yıkmayalım, burası daha kullanılır. Biraz tamiratla çözülür dedim diyor. Yıktık, Allah da bize tokadı vurdu. Şimdi yapamıyoruz.
Altıncı ayda verdim diyor müdürüm.
Değil mi? Biz bazen biraz
iki bin yirmide.
göndermedi abi ya.
Şimdi aradım, açmadı, belki müsait değil. Bu liste de yani yıl sonunda neler yapacak, neler.
Bugün Şuhut'ta Milletvekilimiz İbrahim Yurdunuseven Bey ile beraber ilçe başkanımız Harun Bey'e, yönetimine hayırlı olsun ziyareti yaptık ve kaymakamımıza uğradık. Esnaflarımıza bir merhaba dedik, bir selam verdik. Şuhut her zaman Afyonkarahisar'ın en üretken, çalışkan insanların olduğu güzel bir ilçesi. Tarımın, hayvancılığın gerçekten üst düzeyde yapıldığı bir ilçe. Daha da Şuhut'u hep beraber geliştirmeye, iyileştirmeye devam edeceğiz. İnşallah iki bin yirmi üç her zamanki gibi Şuhut'un Sayın Cumhurbaşkanımıza en yüksek destek verdiği bir yıl olmasını diliyoruz.
Başladım efendim.
Bugün Ali Vekilimizle birlikte ilçe başkanımız ve ilçe yönetim kuruluyla hem
Hayırlı olsun ziyaretinde bulunduk. Yeni başkan seçilmişti. Hem de Söğüt'teki son durumu bakalım. Durum nedir? İlçe başkanımızla, belediye başkanımızla, muhtarlarımızla bir araya geldik. Onlarla istişarelerde bulunduk. Sonra Kaymakam Bey'e tekrar hayırlı olsun ziyaretinde bulunduk. İnşallah Ali Bey'in de söylediği gibi biz iki bin yirmi üçe hızlı bir şekilde hazırlıklıyız, çalışıyoruz ve inşallah iki bin yirmi üçte Şuhut'ta gereğini yapacaktır. Buna inanıyoruz. Çok teşekkür ederim.